Pasta tazecik ağızda dağılıyor. Öyle bir hava veriyor ki insana, damakta bıraktığı dutun o aroması, o ekşiliği, o mayhoşluk.
Zuhal Hanım, bizim pastalarımız günlük çıkıyor.
Öyle mi?
Hı hı.
Gerçekten ben hiç bugüne kadar sormadım sanırım ya da sormuşsam da unutmuşumdur. Sevmediğin bir yemek var mı ağzıma sürmem yemem dediğin?
Öyle şey mi olur Zuhal Hanım? Yemek sevilmez mi?
Yemek seçmemeni takdir ettim ama daha az hoşlandığın, daha yemekten de az haz ettiğin bir şey yok mu?
Zannetmiyorum.
Her şeyi yerim, hiç ayırmam. İşte kızımız da geldi.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Aytül sen yokken neler neler oldu neler.
Neler oldu?
Pastadan tattık, kahvemizi içtik. Doğan dayı desen ona, senin de bir dayın sayılır artık.
Evet.
<laughs> Buradan teşekkürlerimizi ilettik ve sen geldin. Bak bakalım malzemelerine ne durumda her şey.
Evet. Bakacağım yağım.
Market nasıl geçti?
Market güzel geçti.
Hazır olduğundan başlatacağım süreni Aytül.
Bir dakika.
Oo, öyle her isteyene bir dakika 3-5 dakika derse oo, bana gelişi ablacığım bunun 2,5 saat zaten. Bunu 2 dakika etse benim bir şey kazanmıyorum.
Tamam, hazırım, başlatabilirsiniz.
Zuhal Hanım, Aytül yapamaz.
Başlatıyorum 2,5 saatini.
Sen beni kendine karıştırıyorsun herhalde.
Kolay gelsin ha, o neler yap.
Ben bu yemeklerin hepsini 10 dakikada yaparım.
10 dakikada yersin, yanlış oldu.
Etlerim.
Bence de.
Ne et aldın bu arada?
Göğüs aldım.
O yemeğin ismi nedir ana yemeğin? Fırında et yapacağım dedin sebzeli ama bir ismi var mı?
Evet. Tamam, beşamel soslu fırında beşamel soslu et yapacağım.
Yanında el açması ıspanaklı gül böreğiyle patates mantısı var.
O çok konuşulacak işte.
Evet, onları yapacağım.
Gül böreğiyle patates mantısı ara sıcak olmaz mı?
Hep bize ara sıcak olarak sundular bugüne kadar.
Bizi kandırdılar mı yoksa?
Bence de.
Acaba doğrusu bu muydu?
Evet, seni kandırmışlar.
Buydu.
Yoksa bugüne kadar yediğimiz o ara yemeklerdeki ıspanak ve patates mantısı ana yemek miydi?
Olabilir.
Bir uyanış gerçekleşiyor.
Bir kandırmacı.
İşte şu an aydınlandım. Ispanaklı böreğin ve patates mantısının ana yemek olduğunu farkına vardık. Geç olmuştu ama güç mü olmuştu? Bu bize ne katacaktı, ne götürecekti? Bugün masada bu yemekler kırmızı kartı yiyecek miydi? Vallahi ben sana söyleyeyim, bana da biraz tuhaf geldi seçimin ama İnşallah lezzetleri güzel olur Aytül.
Anne burada burada gel. Aha, şurada hemen. İnşallah olacak Zuhal Hanım.
Yani çünkü bence de ana yemekte börek biraz...
Kendime güveniyorum.
Gelin bilmeyebilir ama bir onu anlatması lazım. Bu böyle olmaz kızım, bu ara yemekte verilir. Ana yemekte bu olmaz diyebilirdi yani.
Neyse sen bilirsin, sonuçta senin tercihin. Lezzetler de önemli. El açması
Evet, önemli.
Önemli olan el lezzeti.
börek. Aa mumbar. Dünkü mumbarlar mı onlar ya?
Evet, dünkü mum varlı.
Dünkü mumbarlarımız, biz dana mumbarı bulamadık. Çok aradık.
Ha, bulamadınız.
Bulamadık. Biz de bunu da deneyeceğiz şansımızı.
Deneyin yani, az doldur ha. Neyle dolduracaksın mumbarın içine?
Ben kendi yöremize ait, kendi dün tarif ettiğim gibi yapacağız.
Ha, dün annen dedi ki biz mumbar yaparız, biliriz, yeriz dedi. Ve biz dedik ki sizin geliniz güzel yapar artık.
Evet.
Sen hiç yaptın mı daha evvel?
Annem dediyse boşuna dememiştir. Yaptık tabii.
Değil mi? Lafımızı bilelim de konuşalım.
Evet.
Yaptın yani. Bu program için mi yaptın daha evvel mi?
Evet. Daha evvel yaptım.
Çok merak ediyorum yani. Dün Ben bilirim dedi. Ben Nevşehirliyim dedi. Göreceğiz, bakacağız bakalım nasıl bumbar dolması.
Bak ne güzel.
Ama o da hani tam bir özel misafirler için kendim yapmadım. Kayınvalidem yaparken hani yanında ona yardım amaçlı kendim birkaç tane doldurmasını sağladım.
Kızımız bumbar için iç yağ da aldı Zuhal Hanım.
Aa güzel gider.
Evet.
Bazen üstüne bile eritip koyuyorlar lezzet versin diye pul biberle.
Dünkü şeyi kullandı, sıvı yağ kullandığı için bunun kendi mimbarın kendi yağısıyla pişmesi daha iyi. Öbürü
E tabi kolay değil, 15.000 TL. Ne yapacaksın kazanırsan Aytül?
15.000 TL'yi alıp yatırım yapacağım.
Yatırım yapacak.
Botoks yapacakmış Zuhal Hanım.
Evet.
Botoks mu?
Evet. Botoks yapacağım.
Kendine yatırım yani.
Evet, kendime yatırım.
Sen kaç yaşındasın ya?
Ne botoksu, mikserin sözüne mi bakıyorsunuz Zuhal Hanım ya?
Bakmam ben de saçmalıyor diyorum. Ne alaka? Sen kendine yap botoksu.
Miksere yapacağız botoks. O yüzden mikser için yarışıyorum.
Aa ben sana bak. Botoksta devrim. Dumping. Ben sana yılan buldum.
Yılan mı?
Gelip direkt tıs diye sokturacağım. Yılan zehri ya botoks.
Evet.
Sana direkt botoks uygulayacağım.
Zuhal Hanım kızımız kazanırsa kayınvalidesine cüz'i miktarda para verecekmiş. Ne kadar dedim? 100 lira dedi.
Belki o bile olmaz.
su koydum eti. Eti yıkadım.
Evet. Evet, yıkadım.
Aytül sen fenasın ha, ben sana söyleyeyim.
Ana yemekle başlayan yarışmacımız kuşbaşı etleri düdüklü tencereye koyduktan sonra ocağa alıyor.
Bu pasta kime nasip olacak acaba?
Tabii ki bana Zuhal Hanım.
Hayır. Arkadaşlar Cihangir gel çocuğum. Ay Cihangir trafik ışığı gibisin. O çoraplar ne? Rezil ettin beni, bakmadan çıkardım seni kameralarının karşısına. Bile ay oğlum bu ne hal, sabah pijamanla mı geldin?
Aman Allah'ım Zuhal Hanım, şunun tumanına bakar mısınız? Bu ne hal Cihangir?
Tuman giymişsin oğlum. Paçalı donla gelmişsin buraya. İş yerine böyle. Bundan sonra bu iş yerinde resmi kıyafet istiyorum. Çorapları. O çoraplar moda mı bu şimdi be? Bu moda mı? Bana düzgün giyinen birini çağırın. Kim var düzgün içinizde, seçin çağırın buraya.
Biz de görünce şaşırdık şimdi böyle gelince.
Gel dur. Şimdi sahneye boyuyla, posuyla, endamıyla, şarmıyla o vahşi cazibesi şu an sevgili beyler ekranlarınızın başına geçin. Bir güzellik geliyor. Gel. Gel gel.
Bravo Bıdış!
Mahsus düz giydiriyorum. Boyu çok uzun çünkü. Beni geçmeyeceksin diyorum bu sette. Canım seni dolma için çağırdım. Afiyet olsun.
Bıdış! Dolmaları arkadan getirir misin?
Lina ile aynı giyiyorsunuz galiba ayakkabı. 34 değil mi senin?
Evet.
O da 33 giyiyor zaten. Tamam şey yapalım da ayakkabı alışverişine gidelim beraber. Hep beraber.
Küçülenlerin varsa ver Lina'ya. Çocuğun yediği helal, giydiği haram. 2 ay alıyorum bir ayakkabı. Hadi hadi gidiyor. Küçücük ayakkabılar kaç para? Küçülenlerini getir kızım. Giyer Lina. Lina giyer.
Bu arada neler yaptın gelin hanım?
Ne yaptım? Mumbarı koydum, bunu koydum.
Ha bu arada yemek yapıyorduk biz değil mi? Ne yaptın diyor. Ay düdüklü fosur diyor. Ay dumanlar çıkıyor. İyi kapattınız mı? Şimdi o düdüklülerde ne kaynıyor anlat bana. Aytül hadi Aytül hadi Aytül ama.
Düdüklüde et kaynıyor. Tavuğu koydum, tavuk kaynıyor. Patatesi koydum, patates mantısı için patatesi haşlıyorum.
Evet.
Bumbarı parça parça mı keseceksin yoksa uzun mu yapacaksın?
Uzun yapacağız. İki tarafını da bağlayacağız.
Bravo.
Atacağız suyun içine. Eğer ucunu bağlamazsak suyu fazla alır, laşka olur.
Dünkü kızımız bağladı da ne oldu?
Patladı.
Gelinimi tebrik ediyorum. Başka diyecek lafım yok. Gerçekten tebrik ediyorum. O kadar menüyü. Menünün kalabalık olmasına rağmen yetiştirdi ve sundu.
Birer parmak da boşluk bırakın uçlarında, başlangıcında ve sonunda.
Düdüklüde mi yapacaksınız?
Normal tencerede yapacağız. O düdüklüde yaptığı için patlatmıştı. Çok erken, en azından kısık ateşe
Evet, normal tencerede pişirin ya. Dün düdüklüde çok
Evet çok
koyarsak daha iyi olur.
doldurmuş.
zaten mumbar hem çok doldurulmaz. Dünkü gelin çok doldurmuş.
Ben açayım.
Çok.
Hem de
Onun 1/4 kadar pirinç iç harç koyması gerekiyordu. O kadar fazla koymuştu ki.
evet ve de mumbar kısık ateşte ve kontrol ede ede pişirilir.
Zaten daha pişmeden bu kadar olmuş. Bravo.
O yüzden o yanlış yapmış. Yazık olmuş.
Ne, yemekten anlarım diyor ama bilmiyorum, biraz da fazla da anladığını zannetmiyorum yani.
Ya yazık oldu maalesef. Fena da puan almadı yalnız ha, söyleyeyim sana.
Evet kayınvalidem 5 vermiş. Sadece aşçı 3 vermiş.
Evet.
3'ü gördük mü dün ya?
Yani
Dün gördük.
4 4 vardı.
aşçı dün 3 yok muydu?
3 yoktu.
Üçüdü.
3 yoktu. Yok, üçlük değildi zaten de asla.
Dünkü muammarı ama esas acılı ezme oydu. Hiç tuzdan ben yiyemedim. Çok tuzluydu.
Ben aşçıyım dedi, restorantım var dedi ama bumbarı bilmiyordu. En büyük haksızlığı o yaptı, en az puanı o verdi. Onun günü geldiğinde de bakacağız. Önce yemeklerine bakacağım, sonra puanımı vereceğim.
Bugün 3-4 verirlerse sofrada olay çıkar Zuhal Hanım.
Evet çıkar tabii ki.
O minber güzel çıksın, bak bakalım onlara.
Ha, inşallah aha tıslıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.